Selimiye Camii, mimarların piri Mimar Sinan'ın ustalık eseri. Osmanlı sanatının zirvesi olarak kabul edilen bir başyapıt. Hayatını sefa içerisinde geçirdiğini düşünen ve bundan büyük bir elem duyan 2. Selim adına bir cami yaptırmak ister. Durumu ser mimarına bildiren padişahın ise emirleri şöyledir. Benim adıma öyle bir cami yap ki eşi benzeri bulunmaya. Bu caminin hiçbir yerinde fazlalık ve noksanlık olmaya. Adımı geleceğe taşı. 6 sene gibi inanılması güç bir sürede tamamlanan Edirne'nin gözbebeği Selimiye Camii, dört bir yanından yükselen minareleriyle göğü süslüyor. Ayrıca minarelerin her birinde 3 ayrı merdivene sahip olmasına rağmen eşi ve benzeri olmayan bir incelikte. Kubbesi ise Ayasofya'yı geride bırakarak devrinin en büyüğü. Her bir ayrıntısıyla milli ve dini değerleri bir arada yaşatan Selimiye Camii, Osmanlı İmparatorluğu'nun heybetinin adeta bir göstergesi. Said Çelebi'nin ifadeleriyle yattığı yeri hüda kılsın, anı bağı cinan, geçti bu demde cihandan piri mimaran Sinan.